Merhabalar, ben Doktor Aslı Şahin, dermatoloji uzmanıyım. Bugün size botoks uygulamalarından bahsedeceğim. Bilindiği üzere botoks Türkiye'de ruhsatlandırmış iki farklı preparatla yapılmaktadır. Kliniğimizde de bu şekilde uygulamaktayız. Bunlardan bir tanesi abobotulinum toksin içeren, diğeri de onabotulinum toksin içeren botoks ve Dysport adıyla piyasada bulunan preparatlardır. Botoksu anti-aging uygulamalar içerisinde uygulamaktan çok keyif almaktayım ve genellikle anti-aging yolculuğumuza başlarken genellikle botoks toksin uygulamalarıyla yolculuğa çıkmaktayız birlikte. Peki botoks ne yapıyor? Botoks aslında mimiklerimizi kullandığımız esnada çalışan ve devreye giren kasları uyaran, onların hareket etmesini ve kırışıklıkların oluşmasını sağlayan mekanizmayı geçici süreyle blokluyor. Aslında oradaki kaslarda bir tonüs kaybı yaratıyor. Biz bunu günlük pratiğimizde kaslarda geçici felç olarak anlatıyoruz ama aslında orada kısmi bir felç yok. Sadece uyarımı ile alakalı bir sinyal bozukluğuna sebep oluyoruz. Botoks nerelere uyguluyoruz peki? Kaş ortamızdaki çizgiye uyguluyoruz. Kaşlarımızı kaldırdığımızda alnımızda oluşan yatay çizgilere uyguluyoruz. Yine güldüğümüzde göz kenarlarımızda beliren kaz ayağı dediğimiz bölgelere uyguluyoruz. Üst yüz anti-aging uygulamalar içerisinde aslında bizim elimizi güçlendiren en önemli preparat. Peki alt yüzde hiç kullanmıyor muyuz? Alt yüzde de spesifik alanlarda kullanımımız var. Örneğin güldüğümüzde diş etimiz eğer çok görünüyorsa ki biz buna gummy smile diyoruz, o zaman burun kenarından bir uygulama yapıyoruz. Yine özellikle sigara içenlerde ama yaşla da birlikte elastikiyet kaybı ile giden dudak çevresinde oluşan ışınsal çizgilenmelere de botoks uygulayabilmekteyiz. Yine diş sıkma, bruksizm birçoğumuzu etkileyen bir sıkıntı ve yaşam kalitemizi bozan bir durum. Yine maseter botoksuyla da çene kaslarını gevşetebiliyoruz. Şimdi biz istiyoruz ki botoks bu kadar etkili, bizi mutlu eden bir uygulamayken etkisi sonsuz olsun. Ve bu konuda çok soru alıyoruz. Yani hocam botoksun süresi ne kadar? Aslında bu kişiye göre farklılık göstermekle birlikte genel olarak bilinenin aksine 6 ay değil. Preparatların içinde prospektüs bilgisi olarak da 4 ay yani 120 günle sınırlı olduğu gösterilmiş. Ancak tabii ki uygulamalar eğer botoks dışında farklı uygulamalarla kombine edilirse, düzenli uygulama yapılırsa, kasın fonksiyonu düzenli bir şekilde bloke edilirse o zaman etki süresi birazcık daha uzayabilmektedir. Yine botoksun etkisini uzatan ve kısaltan bazı durumlar var. Bunlar da çok merak ediliyor. İsterseniz bunlardan da kısaca bahsedelim. Botoks etki süresi ne zaman kısalır? Eğer aşırı egzersiz yapıyorsak, ki ben de 3 aydan fazla gitmiyor. Onun dışında metabolizmamız hızlı çalışıyorsa, Erkek hastalarda daha kısa sürüyor. Gerçi dozlamamız onlarda daha fazla ama kas yapısı daha büyük olduğu için ve hareket kapasitesi çok fazla olduğu için onlar da biraz daha kısa sürebilmekte. Yine kası zorlayan aktiviteler durumu birazcık daha sıkıntıya sokmakta. Yani nedir bu? Mesela günümüzde yüz yogası çok aktif ve güncel ve çok fazla soru alıyoruz bu konuda da. Evet, yani yüz yogası illaki iyidir. Masaj nasıl ki iyi geliyorsa bu da yüz kaslarına yönelik yapılan bir masajsa iyi gelebilir. Ama biz bir taraftan kasın fonksiyonunu durdurmaya çalışırken diğer taraftan hareketlerle kası aksi yönde zorlamak tabii ki botoksun süresini kısaltacaktır. Dolayısıyla bunların hastaya anlatılması çok değerli. Botoksun etkisini azalttığı gösterilmiş bir mineral takviyesi var. Bunlardan bir tanesi de magnezyum. Magnezyum sinirler arasında sinyal iletimiyle alakalı durumlarda botoksla yarışarak etki süresini kısaltabiliyor. Bu neden değerli? Çünkü biz Covid döneminde özellikle magnezyumu takviye olarak almayı gerçekten birçoğumuz rutin haline getirdik ve magnezyum takviyesi alıyorsak eğer botoksumuzun süresinin kısa süreceğini bilmeliyiz. Peki bu kadar kısaltan şey varken hiç mi uzatan şey yok? Elbette ki var. Bu konuda da çalışmalar sürüyor. Mesela çinko takviyesi alımı yine sinir iletimini düzenlediği için botoksun etki süresini uzatıyor deniyor. Bunu kanıtlayan bilimsel yayınlar da var. Bir tanesi bu. İkincisi stres düzeyinin azaltılması. Yine kortizol dediğimiz stres hormonunun vücutta yüksek olması ve stresli bir yaşam tarzına sahip olmamız ne yazık ki botoks süresini azalttığı için buna yönelik, yani stresimizle mücadele etmek için yaptığımız şeyler, işte yoga, meditasyon ya da evcil hayvanlardan günlük yaşantımızda birliktelik kurmak. Bunlar da hem ruh durumumuza hem de kas durumumuza ve mimik kaslarımıza rahatlatıcı etki sağladığı için botoksun etkisini uzattığı söylenmekte. Yine kolajen ve antioksidanların oral olarak takviyesinin alınması botoksun etkisinin uzattığına dair çalışmalar var. Tabii ki bu konuda daha çok çalışmaya ihtiyaç var. Bir de yeni bir haber, Nabota adıyla Prabotulinum toksin FDA onayıyla daha çok yeni Türkiye'ye geldi. Yapılan çalışmalar sürüyor ama etki süresinin daha uzun olduğu söyleniyor. Bu da gelecek için hepimize yeni bir umut ışığı oluyor. Belki de gerçekten botoksun süresi çok daha uzayacak. Şimdi biz botoksu kırışıklıklarla mücadelede ilk basamakta yapıyoruz dedik. Peki botoks her türlü kırışıklığı çözer mi? Hayır tabii ki. Botoks sadece dinamik çizgilerimize etki eder. Ne demek? Yani hareket halindeki belirginleşen çizgilere etki eder. Eğer siz sabit dururken çizginiz varsa o çizginiz dinamik değil, statik çizgi, yani durağan çizgi haline gelmiştir.
Dolayısıyla botoksun bütün çizgileri sileceğine inanırsak bu noktada mutsuz oluruz. Duran vaziyette olan çizgilerimiz öncelikle botoksla tabii ki kas rahatlatıldıktan, fonksiyonu bloke edildikten sonra dolgu işlemleriyle desteklenmelidir. Statik çizgilere peki hiç botoks yapılmadan direkt dolgu yapılsa hocam? Bu da çok sık sorulan bir soru. Hayır, onu da önermiyoruz. Yani bir yerde bir problem var. Onu gidermiyoruz ama hani pisliği halının altına süpürmek gibi. Yani sebebe yönelik bir şey yaptıktan sonra onun kırışıklığın ya da çizginin sebebini, kasın fonksiyonunu blokladıktan sonra dolgu yaparsak bunun bir anlamı var. Dolguları da yine üst yüz bölgesinde genellikle kontrollü giderek çizgi içine yaparak kırışıklıkları bir miktar daha düzeltebiliyoruz. Yani botoks sevdiğimiz, artık bilimsel olarak da insanları mutlu ettiğini, hatta depresyon tedavisinde kullanıldığı kanıtlanmış bir tedavi şekli ve bir kozmetik uygulama. Demeye gerek yok tabii ki ama doktorların yapması gerekmekte. Hocam botoksum tutmadı. Böyle bir şey olabilir mi? Neden olabilir? Bunu sorgulamak lazım. Botoks enjeksiyonunda önemli olan 3 basamak var. Bunlardan bir tanesi uygulanan ürüne bağlı sorunlar. İkincisi uygulayıcıya ait sorunlar. Üçüncüsü de hastaya ait sorunlar. Yani botoks eğer etkili olmadıysa bu üç basamaktan hangisine bağlı onun mutlaka belirlenmesi lazım. İlk basamaktan başlayalım. İlk basamakta ürünün orijinal olması çok önemli. Ne yazık ki bu konuda merdiven altı ya da FDA tarafından onay almamış birçok ürün ülkemizde de satışı yapılmakta ve bu noktada etkisizlik gelişebilmekte. İkincisi uygulayıcıya bağlı faktörler dedik. Botoks uygun şekilde sulandırılmadıysa ya da dozlaması uygun şekilde planlanmadıysa o zaman gerçekten de botoks etkisiz olabilmekte. Üçüncüsü de kişiye bağlı faktörler dedik. Az önce saydığım, yani botoksun etki süresini kısaltan bazı durumlar var, evet, ama eğer hiç etki olmuyorsa bu da kişinin toksine karşı bir antikor geliştirdiğinin göstergesi olabilmektedir. Ne demek antikor? Aynı bir enfeksiyonla karşılaşınca vücudumuzun savunmaya geçip onu vücuttan uzaklaştırdığı gibi bunda da bazen çok nadiren de olsa bazı kişilerde antikor gelişimi olabilmekte. Ki bu hastalarda hiç mi botoks etkili olmuyor? Hayır, daha yüksek dozlama yaparak ya da botoksun içeriğini değiştirerek hastalara uygulama yapılması tekrardan etkinliğin kazanmasına sebep oluyor. Aslında bu üçüncü saydığım olay en nadiren gördüğümüz durum. Aslında son bahsettiğim basamak çok nadiren gördüğümüz basamak. Asıl olay ilk iki basamakta bitiyor. Yani eğer ürün orijinalse ve kişi doğru dozlama ve uygulama yapıyorsa aslında çok da etkisizlik görmek mümkün değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.